Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lego'dan yaptığım dev robotu gösterecektim de. Neyse, ben böyle de gösteririm. Uf, neyse. Evet arkadaşlar, Lego'dan yaptığım robotu göstereceğim size. Bakın, uçak vardı, araba da vardı. Normalde benim bir tane telefon tutacağım vardı ama maalesef kardeşim yüzünden artık yok. Neyse, parça çıkarayım. Çıkaracağım. Bu arada ben bunu uzun video halinde yapabilirim. Yani uzun video olarak yükleyeceğim kesin. Bu parça takacağım. Bunu. Bir tane savaş füzesi, bir tane savaş füze atarla bir tane de savaş uçağı yapmıştım da işte. Yani onları birleştirip de bir şey yapmıştım. Füze atar yapmıştım da neyse. Evet. Savaş uçağıyla füze atarı yaptım arkadaşlar. Hemen füze atar, bir de savaş uçağı. Savaş uçağının böyle olduğuna bakmayın. Böyle yaptım çünkü. Neyse, kombinasyona başlıyorum. Hop. Evet, bu parça çıktı kolayca. Eyvah. Eyvah Tufan, eyvah. Neyse. Şöyle. Ağzına tıkamak zorunda kaldım maalesef. İğrenç bir görüntü olduğunun farkındayım. Normalde bunu buraya takacağım ama boyuttan dolayı olmuyor. O yüzden bunları buraya takıyorum ve hop hopa hopa tam oldu. Cuk diye oturdu.
Hop, şunu da buraya takalım. Sonra silah. Bunu da alıp bu parçayı buraya. Evet. Ben havaya mı çekiyorum yani? Böyle. Şimdi de ayağını yapalım. Bu. Böyle. Bu arada ayağı fiziksel şeysi olacak. Sonra bu parçayı çıkaracağız. Çünkü bu parçayı gövdeyi çok güzel bir şekilde yapacağım. Hop. Böyle. Maalesef annem süpürge çekiyor. O yüzden benim için çok sıkıntı değil. Ama sizin videoyu duymayacağınız için birazcık sıkıntı olabilir sizin için. Ve bu da böyle. Arasındaki noktayı tutabilirsem de hop. Yok, olmadı. O zaman şu parçayı al. Buraya tak. Bunu da al. Bunu çünkü başka yere takacağım. Belli takacağım belli olduğu için. Hop, tamam. Gövde bitti. Ve bunu da böyle. Hop. İşte robotum böyle arkadaşlar, robotum. Birazcık saçma sapan bir çekim olduğu için sizlerden özür diliyorum. Robotum böyle. Savaş robotu aslında. Elleri sadece silahtan oluşuyor. Şurada da yaptığım yeni bir Semi Titan TV ben var ama yeni göstermeyeceğim. Niye? Çünkü size gıcıklık olsun diye. Bakın böyle şey yaptım. Dur dur, son yapımlarını unutmuşum. Hop bir. Hop. İki. Ve böyle. Ve robotumun bitti arkadaşlar. Robotumuz bitti arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir robot yaptım. Şöyle. Uy. Bu arada 14 yaşındayım ve saçma sapan hareket yaptığım dost doğru belli. Oh, şöyle üstten, şöyle alttan. Of of, ayaklara bak. Yalarım ben bu ayakları. Hele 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 hele. Öf.
Uy. 14 yaşında saçma sapan hareketler yapıyorum ya. Neyse. Robotumuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Uy, gözlere bak, ateş atar gibi.